Aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere 3 boyutlu şal yapacağım. Alize ipimiz var. Şöyle beyaz. Tığımız var. 8 numara. Şimdi başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve başlayalım. Şöyle 5 tane zincir çekiyoruz. 5. 5 tane zincir çektik arkadaşlar. Buraya fıstık yapacağız şimdi. Şöyle. Altılı yaparsak daha dolgun güzel oluyor. 6 tane. Şöyle yapalım. 3 tane zincirimiz var aralarına. Tekrar aynı yerden dolgumuzu yapalım. 6 tane olsun. 6 oldu. Model çok güzel oluyor. Kolay gidiyor. Hem gösterişli. 3 tane de buraya zincir çekiyoruz. Tekrar bir fıstık daha yapıyoruz şu yanına. Benim hoşuma gitti arkadaşlar. Çeyizlik, taze gelinleri, güzel model de çok şık duruyor. Yapabilirsiniz yani. 3 tane de zincirimiz var. Bir tane daha fıstık yapıyoruz yanına. Şimdi döndürelim. Şöyle 3 tane çekelim. Şuraya batalım. Bir tane daha fıstık yapalım buraya. Şu şekil. Altılı olsun. 1, 2, 3. Bir tane daha fıstık yapalım yanına. Evet. Bir tane kafes yapacağız şimdi. 2 tane zincir çektik. Buraya kafesimiz var. 1, 2. 2 tane daha çekelim. Şöyle ortasına kafes yaptık. Bu kenarlar fıstık oluyor. Ortası kafes oldu arkadaşlar. 1, 2. Fıstığımızı tekrar yapalım. Bir tane daha 3 zincir çekip fıstık yapalım.
Şimdi döndük. Bir, iki tane zincir çektik. Şuraya battık. Bir fıstık daha yapıyoruz. Bu kenarları hep fıstık olarak gidiyor. 1, 2. Fıstıklarımızın arası 3 oluyor arkadaşlar. Aralardaki zincirlerimiz 2 oluyor. Bir tane daha yapalım. Tamam. Şimdi iki tane zincir çekiyoruz. Şuradaki şunu 7 tane dolgu yapacağız arkadaşlar. Şimdi başlayalım. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Şimdi hiç zincir çekmeden dönüyoruz. Şuradaki 7 tane de oraya dolgu yapacağız. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7. Şimdi hiç zincir çekmeden şöyle tığımızın üzerine alalım. Şuradaki fıstığımızı yapalım. 1, 2, 3. Şimdi dönüyoruz şu şekil. 2. Şuraya batırıyoruz. Dolgu yapacağız. Fıstık yapıyoruz. 1, 2, 3. Fıstığımızı yapalım.
Şimdi şuraya geldik arkadaşlar. Bir tane buraya kafes yapıyoruz. Ve kafes oldu. Şimdi iki tane zincir çekiyoruz. Şuraya fıstığımızı yapalım. Şimdi şuraya kafes yapalım. 1, 2, 3. Kafes yapalım. Tekrar fıstığımıza geçtik. Şimdi buraya fıstığımızı yaptık. Şimdi şuraya iki tane zincir çekelim. 1, 2. Şuraya 7 tane dolduruyoruz. Bu 6, 7 oldu. Bura 5 olacak arkadaşlar. Şu dolgumuz. 5 tane dolgu yapıyoruz şimdi buraya. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, 5 tane yaptık. Şimdi hiç zincir çekmeden şuradakine 5 tane de buraya dolgu yapacağız. Şu yaptığımız kafesi şuraya. 1, 2, 3, 4, 5. Beşinciyi de yapalım. Hiç zincir çekmeden şuradakini aynı şekilde burayı da yapıyoruz, dolduruyoruz. 5 tane. 2, 3, 4 ve 5. 5. Şimdi bir zincir çekmeden şuradaki kafesimizi de 5 tane de orayı dolduruyoruz. 1, 2, 2, 3, 4, 5.
Şimdi bir tane zincir çekelim. Şuraya fıstık yapacağız. Şimdi iki tane zincir çektik. Şuraya battık arkadaşlar. Şimdi fıstığımızı yapalım. 3. Sayılarını unutmayalım. Eksik veya fazla olmasın. Şimdi şuraya kafes yapıyoruz. 1, 2, 3. Kafes yapıyoruz buraya. Şöyle kafesimiz oldu. Şimdi bir tane zincir çektik. Şuraya fıstık yapıyoruz. Şu kısma içine. Şuraya fıstık yapıyoruz arkadaşlar. Bir tane. Bir tane fıstığımız var burada. Şöyle. Şimdi bir tane buraya kafes yapalım. Bir tane, iki tane zincir çekiyoruz. Şimdi şuraya fıstık yapalım. Arkası böyle oluyor. Fıstığımızı yapalım. Şimdi iki tane zincir fıstığımızı yaptık. Zincirimizi yaptık. 5 tane şuraya dolgu yapacağız. Şimdi şuradakini hiç zincir çekmeden 5 tane de burayı dolduruyoruz. Şimdi bir tane zincirimiz var. Tekrar şu ortadakini kafesin içini aynı deminkini yaptığımız gibi dolduruyoruz. 5, şurayı 5 tane döndürüp dolduracağız. Şöyle. 4 3 3 4 ve 5. Şimdi bir tane zincirimiz var. Şuradakini, şunu 5 tane de burayı dolduruyoruz. Zincir çekiyoruz. Şimdi fıstıklarımızı yapacağız.
Anne bitirdim.
Evet hanımlar, şalımız modelini iyice gösterdi. <clears throat> 3 boyutlu. Çok güzel oldu. Ben çok beğendim. Yapmak isteyenler kanalıma bakabilir. Bu arada da üye olmayı unutmayın. Sizden ricam emeğimin karşılığını verin lütfen. Bir de arkasına bakalım arkadaşlar. Arkası da ayrı bir model oldu. Evet, asıl modelimizin ön yüzü bu tarafı. Evet arkadaşlar, yapmak, görmek isteyenler yapabilir. Tarifleriyle beraber YouTube'a koydum. İyi günler, Allah'a emanet olun. Kanalıma da abone olmayı unutmayın lütfen.